Efendim kanka.
Kanka geçen bir iş görüşmesine gitmiştim yani.
Ee,
Bugün oradan aradılar kanka. Pazartesi gel başla diyorlar lan.
öyle diyorsun yani.
Hacı anlamadın galiba. Pazartesi günü işe başlıyorum.
Süper.
Vallahi ben de şaşırdım oğlum ya. beş bin lira vereceklermiş lan aylık.
Allah Allah.
Hacı sen beni dinliyor musun ya? Bir şey anlatıyorum şurada.
Sonra?
Ne sonrası oğlum? Bırak şu kaşınla gözünle oynamayı ya. Bir şey anlatıyorum oğlum şurada, dinlesene.
He, tamam. Tamam. Anladım. Ee?
E'si işte bizim kedi bugün üç yüz doğurdu. Şu hareketlere bak ya.
He.
Ulan şerefsiz. Sen beni dinlemiyor musun? Kime konuşuyorum lan ben burada bir saattir? Adi herif.
Yok be oğlum. Dinliyorum tabii abi. Öyle şey olur mu ya? Anlat sen, ben dinliyorum ya.
Ulan bir daha seni arayanım ben var ya. Bırak kapat ya.
Niye kap kapat kapattı şerefsize bak.